Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kur-ân okuyunuz çünkü Allah içinde Kur-ân bulunan bir kalbe azap etmez. Bir bahar mevsiminde yağan yağmurların bitkileri canlandırması gibi Kur-ân-ı Kerim-in ifadeleri de anlayışlı kalpler üzerine yeni bir hayat ve ferahlık verir. Böylece insanı hem dünyasından ahiretinden haberdar ederek sonsuz bir varlığa ve mutluluğa kavuşturur. Gelin Kur-ân-ı Kerim okumanın dünya ve ahirette bize ne kazandırdığına bakalım. Kur-ân-ı Kerim kendisini okuyana kıyamet günü şefaatçi olacaktır. Ebu Umame radıyallahu anh, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur-ân okuyunuz çünkü Kur-ân kıyamet gününde kendisini okuyana şefaatçi olarak gelecektir. Buyururken işittim demiştir. Kur-ân-ı Kerim hastalıklara şifa kaynağıdır. Allahü Teala buyurur ki, ey insanlar, işte size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdeki dertlere bir şifa, müminlere doğru yolu gösteren bir hidayet ve rahmet geldi. Hazreti Ayşe validemizden şöyle rivayet edilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hasta olan akrabaların üzerine okuyarak sağ eliyle onları sıvazlar ve şöyle derdi: Ey Allah'ım, ey insanların Rabbi, şu hastalığı gider. Şifa ver. Şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Hastalığı ortadan kaldıracak bir şifa ver. Bu arada Kur'an'ın şifa kaynağı olması bedeni hastalıklarda doktora gitmememiz anlamına gelmemektedir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tedaviyi her zaman önermektedir. Kur-ân okuyanın rehberi olur. Cenab-ı Hak buyurur ki, şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. İşte kitap, şüphe yoktur onda, rehberdir muttakilere. Gerçekten bu Kur-ân insanları en doğru yola, en isabetli tutuma yöneltir. Kur'an'ın her harfine on sevap vardır. Rahmeti sonsuz Yüce Allah Celle Celaluhu insanlara verdiği sayısız nimetler yanında ayrıca yaptıkları iyi işlere de kat kat sevap ve mükafat vermektedir. Kötülükler bir misliyle karşılık gördüğü halde iyiliklerin karşılığı on, yüz veya daha fazla katını bulabilmektedir. Kim Allah'a güzel bir işle gelirse, iyilik işlerse ona on misli verilir. Kim de bir kötülükle gelirse sadece kötülüğüne denk bir ceza görür ve hiç kimseye haksızlık edilmez. Ayeti bu gerçeği ifade etmektedir. Şüphesiz ki işlerin en hayırlısı ve değerlisi Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından gelen Kur'an-ı Kerim'in okunup anlaşılması ve yaşanmasıdır. Onun her bir cümlesi, hatta harfi Allahü Teala katında ayrı bir kıymete haizdir ve karşılığı en üst seviyeden verilecektir. Bu hususu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu açık beyanları ile ifade etmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'den tek bir harf okuyana bile bir sevap vardır. Her hasene on misliyle değerlendirilir. Ben elif, lam, mim bir harf demiyorum. Aksine elif bir harf, lam bir harf, mim de bir harftir. Zorlanarak okuyana iki katı sevap vardır. Kur'an-ı Kerim'i maharetle okuyan bir insan kiramen katibin melekleri seviyesinde olur. Onu o seviyede beceremeyen fakat halis bir niyetle okumaya çalışan, okurken de dili dolaşan Ve Kur-ân okumak ona zor geldiği halde okuyan insana da iki sevap vardır. Kur-ân okunan evin kıymeti artar. Kuranı Kerim okunduğu yere huzur, mutluluk ve bereket getirir. Okuyan kimselere sevinç verir. Gam ve tasalarını dağıtır. Ümitsizliklerini siler. Onları canlı ve aktif bir hale getirir. Her türlü vesvesenin okunan yerden ve o insanlardan kaçması sağlar. Cinni ve insi şeytanlara karşı onları korur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın bu yönünü şu benzetmeyle anlatır. Kur-ân okunan evin hayrı artar, oturanları sıkmaz. Böyle evlere melekler toplanır, şeytanlar uzaklaşır. İçinde Kur-ân okunmayan ev oturanlara dar gelir. Böyle evlerin hayır ve bereketi az olur. Melekler uzaklaşır, şeytanlar üşüşür. İçinde Kur-ân okunan, anlam ve yorumuyla meşgul olunan ev, yıldızların yeryüzünü aydınlattığı gibi sema ehli için aydınlatılır. Kur-ân okunan yere rahmet ve sekine iner. İlahi kelam öyle büyük bir tesire sahiptir ki okunmasıyla sadece insanlar değil melekler de etkilenir ve onu dinlemek için gelir. Okunan yer bir rahmet ve sekinet, yani huzur ve güven ortamına döner. Bütün toplumun Kur'an'la içli dışlı olduğu düşünülürse böyle bir toplum emniyet ve güvene, meleklerin korumasına layık bir kıvama gelmiştir demektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hususu şöyle ifade buyurur. Bir topluluk Kur'an'ı okuyup onu aralarında müzakere etmek üzere Allah'ın evlerinden birinde bir araya toplandıklarında mutlaka üzerlerine sekinet iner ve onları Allah'ın rahmeti bürür. Melekler de onları kanatlarıyla sararlar. Allahü Teala da onları huzurunda bulunan meleklere anar. Kur-ân okumak hafızayı güçlendirir. Kur'an-ı Kerim'i ezber yapmak, öğrenme ve hafıza kapasitesini daha verimli hale getirir. Kur'an'a bakmak ve Kur-ân okumak zihni dinlendirir, rahatlatır. Kur'an'dan bir şey ezberlemek hafızayı güçlendirir ve unutkanlığı azaltır. Kur-ân okumak görev vermede tercih sebebidir. Kur'an'ı okuyan ve içindekileri yaşayan kimseler insanların hak ve hukukuna riayet etmek, kendi görev ve sorumluluklarını muhakkak yerine getirme hüküm ve davranışlarında adaletten ayrılmama gibi çok önemli hasletlere sahip olacaklarından dolayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir takım görevlendirmeler yapacağı zaman bu hususu bir ölçü olarak kabul etmiş ve böylelikle Kur'an'ı bilmeye dikkatleri çekmiştir. Bu konuyla ilgili pek çok örnek bulmak mümkündür. Mesela imamlık gibi son derece önemli bir görevde Kur'an'ı en çok bilenin tercih edilmesini tavsiye buyurmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'e gönderdiği heyetin başına yaşça en küçük olmasına rağmen Kur'an'ı iyi bilen birini başa seçmiş, değişik görevlendirmelerde aynı yolu takip etmiştir. Bütün bu uygulamalar Kur-ân okumanın ve incelikleriyle onu bilmenin önemini gösteren hususlardır. Gönüllerimizin içinde hiçbir hayat emaresi görünmeyen kurak bir çöl haline gelmemesi için bizlere ilahi en büyük emanet olan Kur'an'ı okumak, anlamak ve yaşamak suretiyle daima baş tacı etmemiz gerekmektedir. Ona karşı vazifelerimizde ihmalkarlık göstermek ve ona lakayt kalmak ebedi hüsranın en dehşetli sebeplerinden biridir. Unutmayalım ki Kur'an'dan uzak bir hayat bir ebediyet intiharıdır ve Kur'ansız bir insan canlı bir mezar gibidir. Hayırdır kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.